Mango nasıl yenir? Öncelikle bıçak çekirdeğe değene kadar kesiyoruz. Daha sonrasında ise çekirdeği adeta kılavuzmuş gibi kullanıyoruz ve mangonun etrafında çember çizecek şekilde kesiyoruz. Evet, kaşık yardımıyla arkadaşlar çekirdeğini meyveden ayırdım. Şu şekilde. Biraz zorlu bir meyve. Bunu kabul etmekte fayda var. Evet, çekirdeğini çıkardığımıza göre artık zorlu kısmı atlattık arkadaşlar. Şu şekilde etli kısmını yiyebilmek için, yani küp küp doğrayabilmek için şöyle etli kısmını küp şeklinde doğrayabilmek için şu şekilde içini kesiyorum arkadaşlar. Kabuğuna yakın bir şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Sonra şu şekilde içini kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde içini yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kabul etmek gerekirse mango çok zor soyulan bir meyve. Evet, doğru. Ancak meyvesini yediğiniz zaman arkadaşlar buna kesinlikle değdiğini göreceksiniz.